Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Gelecekler açıklandı. Bugün ve önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor? Hızlı bir şekilde onlara bakalım. Bugün gelen ikonlar Bayern Münih takımın ikonları. Ayrıyeten Player of the Week geldi. Pazartesi günü efsane box draw gelecek. GP ile oradan top açılımı gerçekleştirebileceğiz. Geçen hafta kazananı tahmin etmede İngiltere grubu kazandı. Az sonra ona da bakarız arkadaşlar. Bir de bugün özel bir matchday gelecekti. Onunla ilgili de açıklamaları göstereceğim sizlere. Ama öncesinde Bayern Münih'le başlayalım. Bayern Münih, ben ilk de uzun süre sonra ikon takımını tahmin ettim diyebilirim. Bu hafta Bayern Münih gelebilir diyordum. Biraz Manchester United etkinliği kafamı karıştırmıştı ama Rummenigge'li Bayern Münih gelmemiş. Kimli gelmiş? Oliver Kahn, Beckenbauer ve Elber. Bu üç isim bir hafta boyunca duracak. Seviyelerine şöyle detaylı baktığımızda stoper oyuncusu Beckenbauer 93'ten 96'ya kadar çıkmakta. 99'u Bayern Münih takımında görüyor. Sahada birçok farklı yerde oynayabilmekte. Oliver Kahn 94'ten 95'e, Bayern Münih takımında 96 savunmacı kaleci ve forvetleri 95'e kadar çıkıyor Elber. Bayern Münih takımında 97. Bugün gelen ikonlar bunlar. Hani şurada bir Rummenigge'yi görmek isterdim. Tabii myclub parası olmayan arkadaşlarımız da belki istemeye de bilirdi. Sizler de yorum ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz bizlerle. Hani bunun için top açılımı yapar mısınız? Bu 3 oyuncu için yapmayı düşünüyor musunuz? Yaptıysanız da kimler geldi yoruma yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Devam edelim. Bugün gelen haftanın oyuncuları. Ülkemizden de tanıdık bir isim var. Charlotte var burada. Şöyle hızlıca bir bakalım. Bravo. Maksimum seviyesi 91. Ben bir daha kontrol ettim dedim. X seviyesi mi acaba? Maksimumu 91. Form durumu da 3. Ya bu adam çoğunlukla formsuz gelecek maçlara. Neden böyle bir oyuncu getiriyorlar ya da getiriyorlarsa da bari form durumunu, bazı özelliklerini de yükseltin. 91 nedir? Hele form durumu 3 nedir? Kolay kolay, kolay kolay görünmeyecek bir şey bu. Devam edelim. Hummels, Alman stoper, çok yavaş. 95'i görüyor. Savunma özellikleri, agresifliği de düşük. Hız 76, hızlanma 65. Bir stoper için hiç istenmeyecek özelliklerden. Llorente 95 stoper oyuncusu. Özellikle de bunlar hız hızlanma anlamında 84. Agresiflik, top kazanması çok yüksek değil ama. Barcelona takımının Fransız stoperine baktığımız zaman da defansif olarak defansif farklılık, top kazanma bunlar yüksek. Agresiflik 90, hızlanması düşük, sıçraması yüksek. Bentancur göbek oyuncusu Juventus takımının 97'ye kadar çıkmakta. Tam orta saha oyun tarzına sahip. İki ceza arasında gider gelir. Hani her baktığımız zaman iyi özelliklerinde olduğunu görmekteyiz. Miranchuk var, Atalanta'dan ofansif orta saha oyuncusu. Yaratıcı oyun kurucu oyun tarzına sahip. Form durumu 5. Özellikleri hız hızlanması fena değil. Pasları da iyi.
Zayıf olduğu özelliklere baktığımız zaman bitiriciliği çok yüksek değil. Falsosu 87. Yani iyi olduğu özellikleri de var diyebiliriz. Biz devam edelim. Martinez forvet oyuncusu. Inter takımının forveti. Fırsatçı golcü. Form durumu 7. 1.74 boyunda. Hız 91, hızlanma 90, şut gücü var. Sıçrama, fiziksel temas, denge, dayanıklılık 85 ve üzerinde. O taraf güzel. Diğer tarafta da ofansif farkındalık 93, top kontrolü 95. Pasları da fena değil. Bir forvet için 80'in üzerinde. Bitiricilik 96. Falsosu da 86. Güzel özelliklere sahip. Ve Sörloth. Eski Trabzonsporlu Sörloth. İspanya'da Real Sociedad'a transfer olacağı haberlerini görmüştüm ama resmi imza attı mı bilmiyorum bu sezon için. 95'e kadar çıkıyor. Form durumu 4. Burası kötü ama süper yedek özelliği var. Öyle bir hani oyuna sonradan soktuğumuz zaman bir tık kondisyonu daha yüksek olmuş olacak. Hız 95, hızlanma 92, şut gücü 93, sıçrama 93, fiziksel temas 98, bu güzel baya. Denge 80, dayanıklılık 87, ofansif farkındalık 90, kafa vuruşu 95, bitiricilik 93. Sörloth'un kartı da bu. Hani pas anlamında zayıf. Güçlü fizikli, hızı da iyi bir futbolcu. 1.90 boyunda Sörloth. Süper yedek özelliği de vardır. Baktığımız zaman Atalanta takımının göbek oyuncusu 94'e kadar çıkıyor. Tam orta saha. Özellikleri de bunlar. Bugünün dikkat çeken birkaç oyuncusundan bir tanesi de Isak. Fırsatçı golcü. 98'e kadar çıkıyor. Form durumu 4. Hani maç öncesi formsuz gelme ihtimali var ama süper yedek özelliği var Isak'ın da. Oyuna sonradan da sokabiliyoruz. Özelliklerine ben bakmıştım. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Hız 97. Hızlı bir oyuncu. 1.90 boyunda. Hızlanma 90. Şut gücü 96. Ceza sahası dışından da etkili şutlar çekebilir. Sıçrama var. Fiziksel temas da var 95. Denge fena değil. Dayanıklılık var. Bitiricilik 99. Ceza sahası içerisinden de etkili bir isim. Ofansif farkındalık 97. Bayağı güzel bir kart yapmışlar. Kötü olan tarafı form durumu. Fullemek için de 246 bin antrenör puan istemekte. Ve bugün en çok dikkat çeken isimlerinden bir tanesi de Bellingham. 98'e kadar çıkıyor göbek oyuncusu. 10 numara oyun tarzına sahip. Hücum tarafı daha iyi. Baktığımız zaman top kazanma ve agresifliğinin de yüksek olduğunu görüyoruz. 10 numara oyuncusu için farklı bir detay. Hız 95, hızlanma 94. Kenarda oynatabiliriz. Ofansif orta sahada, göbekte, birçok farklı yerde oynayabiliyor. Özellikleri de fena değil. Güzel özelliklere sahip. Zaten 98 seviyeye çıkıyor. Gelen oyuncular bunlardı. Şimdi gündeme devam edelim.
Ayrıyeten geçen haftanın kazananı İngiltere'nin olduğu E grubu kazanmış. Yine bilemedim. Fransa'ya dönmüştüm ben Fransa kazandıktan sonra. Bu sefer bu hafta son oynama. Oyunumu İngiltere olarak değiştir. Her değiştirdiğimde de kaybediyorum. Şimdi kararsız kaldım. Değiştireyim mi? İngiltere'ye mi bassam tekrar diye. Herhalde son kez bir İngiltere'ye basarız. Bir kere kazanamadım ben burada. Bunun hediyesi arkadaşlar, oyuna girdiğimiz zaman otomatik hesabımıza yatıyor. Geçen hafta oy vermek yeterliydi. Eğer İngiltere grubuna oy verdiyseniz bugün oyuna girdiğinizde 1000 eFootball puanı yatmış olması gerekiyor. Aksi halde 100 eFootball puanı yatacak. Ve bir de pazartesi günü efsane box draw gelecek. Yanılmıyorsam 2 hafta kalıyordu. Yanlış görmediysem. 10 tane efsane var. 300 tane oyuncu var. Gelen efsaneler bunlar. Çeh var kaleci, Inzaghi var, Lizarazu var, Maldini, Gerrard, Cafu, Gilberto Silva, Cruyff, Iniesta, Luis Figo. 300 oyuncu içerisine bu 10 tane efsane oyuncu yerleştirilecek. GP ile top açılımı yapıyoruz. Daha da güzel isimler de olabilirdi efsaneler içerisinde. Bundan sonra bir daha gelir mi gelmez mi? Şimdilik bir açıklama yok. Sadece bildiğimiz önümüzdeki hafta bu efsanelerin yer alacağı bir box draw gelecek. Konami'den bir açıklama var. Hızlı başlangıç giriş bonusunda değişiklik yaptık diye. Yeni oyuna başlayanlar, yeni hesap açanlara oyun ilk hafta bir giriş bonusu verirdi. 7 gün boyunca. Hatırlarsanız ilk başta Barcelona takımından yetenek avcısı verir. Sonra myclub parası, GP filan diye. Bunda değişikliğe gitmişler. Altın top ve siyah topları kaldırıp onların yerine GP veriyorlar. Dediler ki yeni değişiklikten sonra Barcelona'ya vereceğiz. 2 gün 100'er myclub parası. Gerisi hep GP olacak. Oyunun tabi sonuna doğru geliyoruz. Yeni oyun çıkacak. Altın top ve siyah top ondan dolayı vermiyorlar. GP ile belki top açılımı yapıp oradan oyuncu düşürmemizi mi istiyorlar? Amaç ne bilmiyorum ama çok fazla da önemli bir değişiklik olduğunu görmüyorum. Bize verilmeyecek. Oyuna yeni başlayan ya da yeni hesap açarsanız yedek hesap orada veriliyor bunlar. Devam ettiğimiz zaman bugün bir de özel bir matchday var. Detaylarına bakalım. Şimdilik yapılan bazı açıklamalar var. Nedir ne değildir. Oyun açıldıktan sonra ben bunu çektiğim an itibariyle saat biraz erken, oyun da kapalı olduğu için çok fazla detay yok elimizde. Yapılan açıklamaya bakalım. Apollo lastikleri birleşiklik başlıyor. Bugünden itibaren 1 Eylül akşamına kadar sürecek bu etkinlik. Hani eğer oynayamazsak 1 Eylül gecesine kadar vaktimiz var. Sonrasında büyük final 1 Eylül 2 Eylül arasında 5 yıldızlı yetenek avcıları veriyor. 450 etkinlik puanı alırız maçlardan sonra. Onun durumuna göre de 5 yıldızlı yetenek avcısı, 5 yıldızlı yetenek avcısı 1000 puana geldiğimizde 500 eFootball puanı kazanabiliyoruz. Devam ettiğimiz zaman özel bir bonus olarak grup maç aşamasının her iki tarafında en iyi 5 katılımcı Ne diyor? Daha fazla ödül kazanma şansına sahip olacakmış. Derece yapanlar, sıralamaya girenler, bu tüm sınıflar için geçerlidir. Dolayısıyla 30'a kadar katılımcı ödülleri almaya hak kazanacaktır diyor. Bu biraz sıkıntılı. Her sınıf için büyük finalde kazanan tarafın temsilcisi 5000 eFootball puanı alacak ve ayrıca Apollo Tidus'tan daha fazla ödül kazanma şansına sahip olacak diyor. Burası önemli. Her sınıf için büyük finalde kazanan tarafın temsilcisi 5000 eFootball puanı alacakmış. Daha fazla ayrıntı için buraya tıklayın diyor ama ben tıkladığımda açılmıyor şu an itibariyle. Oyuna bu mesaj geldiğinde ama oradan bunu detaylı bir şekilde öğrenebiliriz. Ben de sizlerle daha sonrasında bunu paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an tıkladığımızda herhangi bir şey olmamakta. Hani açmıyor, link pasif durumda. İlerleyen dakikalarda, saatlerde detaylı açıklamalar da gelecektir. En azından eFootball puanları kazanabileceğiz. Bu anlamda güzel oldu. MyClub parası hakkında bir açıklama var mı? Şu an burada görmedim ama belki MyClub parasını da gömmüş olabilirler ayrıyeten oraya. Umarız vardır bir MyClub parası da. Oyun açıldıktan sonra da onları detaylı öğreneceğiz. Şimdilik açıklananlar bunlar da arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa aktaracağım. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Hafta sonu Japon etkinliği var. Canlı yayın linkleri gelecek oyuna. VPN ile girmek gerekiyor. 300'e futbol puanı, 300'e futbol puanı ve 100 myclub parası. 3 farklı mesaj gelecek. 600 eFootball puanı artı 100 myclub parası da cumartesi pazar günü kazanabileceğiz. O zaman geldiğinde onun da videosunu ben sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.